<clears throat> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni bir bölüme başlıyoruz. Hatta ilk bölüme başlıyoruz arkadaşlar. Çok önemli bir gelişme <laughs> oldu ve ben de başlayayım dedim arkadaşlar. Az önce maç yaptım. İki tane veriyor ya, hiçbir şey çıkmadı. Sonra geldim arkadaşlar. Bunu açtım. İlk önce şunu açtım. Buradan Nani çıktı arkadaşlar. Buradan da kostüm çıktı. Hiç bakmadım. Baktım da baktım mı bakmadım mı hiç. Neredeydi? Neyse. Kostüm çıktı. Bir de ben Max'i açıyordum arkadaşlar. 20 taşla hemen açabilirdim. 100 mü 150 mi öyle bir şey vardı kredi. Daha çok vardı. Ben de hemen 20 taş verdim arkadaşlar. 20 elmas. Ve hemen aldım arkadaşlar. 20 elmas verip Max'i de aldım. Şimdi Nani'yi mi deneyeyim, Max'i mi deneyeyim bilmiyorum. İkisi de daha yeni çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kademe 1 hatta. Kanıtı da o. Abi ben Nani'yi eskiden çok seviyordum. Ama Max de daha güçlü. Bir de bak Max'in bir tane kostümü vardı. Ha, şu. Bu çok güzel. Leopard Max. Neyse arkadaşlar bir Max'i deneyelim. Sonra Nani'yi deneyelim. Sonra da bölümü bitiririz büyük ihtimalle. Bu birinci bölüm arkadaşlar. Karakter deniyoruz bu bölümde. İnşallah da birinci oluruz ya. <clears throat> Az önce eksi 6 yedim, eksi 4 yedim. Gerçekten benim bir de eski hesabım arkadaşlar annemin telefonunda kayıtlıydı. Annemin Gmail hesabıyla Allah açmıştım hesabı. Oy son anda. Annemin Gmail hesabıyla açtığım için annemin telefonunu da sıfırladık. Yeni Gmail hesabı açtı. Ben de şifresini bilmiyorum tabii ki. Annem de unuttu. O Brawl Stars hesabı gitti abi. O da 10.000 kupaydı. Yani benim max çıktığım kupa 10.000 arkadaşlar. Oh, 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 oh. Max to the max. Hayır. Tamam aldım, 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 aldım. Adam gibi. Vur adam gibi, tamam. Poco'yu alırım. Poco kolay. Aldım, aldım, aldım. <gasps> Hayır. Abi. Kaçıncı oldum? Üçüncü. Tamam, güzeldi, güzeldi. Oo, güzel. Hemen bunları da açalım. Farklı yerlere tıklayalım da ne olur ne olmaz. Videoda da böyle çıksa ne olacak lan? Her girdiğimde video çekeyim ki bir gün bir şey olursa videoda olsun. 1000 mi? Oo, bayağı oldu yalnız. Tamam, o 10 taş iyi. Az önce 20 taş verdim zaten. Allah kahretmeye. Acaba ondan bir şeyler çıkacak mı? Gizemli çıkmıştı, öyle gelmişti Nani.
Süper Ender abicim yapma ya. Üf. Ulan ya. Neyse. Bir kere daha deneyelim. Birinci oluruz ya inşallah. Sonra da Nani'yi deneyelim. Nani'yi de iki kere deneyelim. Sonra videoyu bitirelim. Ya çünkü birinci bölüm yani. Yeni açtığım karakteri deneyelim. İkinci bölümde arkadaşlar gelir. Minecraft da geliyor. Brawl Stars da geliyor. Marvel Spider-Man geliyor. Mis gibi serilerimiz var. Normalde Brawl Stars oynuyorduk ama nafile. Abi. Ne? Ballı. Abi. Neyse sıfır aldık. İyi tam sıfır. Okey. Okey. Abi ballıya bak ya. Tamam iki maç attık. Max iyiymiş yine. Lan ne oluyor? Şimdi Nani'yi deneyelim arkadaşlar. Bakalım. Eskiden benden Nani vardı. Şundan vardı bir de. Retro Nani. O 10.000 kupalık hesabımda. O hesabı çok seviyordum ya. Ama hiç Leon'um yoktu biliyor musun? Hiç Leon çıkmadı bana şu ana kadar. <clears throat> Orada Crow vardı. Evet hadi bakalım. Bir de Surge vardı. Ya iki tane efsane vardı sadece ya. Ha yok 3 galiba. Sonradan Amber çıkmıştı. Amber yeni gelmişti o zaman. Bana çıkmıştı. Arkadaşlarıma anlatıyordum. Benden niye pek alışık değilim ama. Bir değişik vuruyor. O zamanlar çok seviyordum ama kullanmıyordum. Nani'yi almıyordum. Şimdi de pek alacağımı düşünmüyorum. Kullanacağımı hatta. Alacağımı ne? Çat. Oğlum güzel alıyoruz ha. Allah. Tuş takılmasaydı alıyorduk ha bunu. Nita'yı. Nani ne aldık Nita. Aldık zaten. Abicim pek kasma öldün. Tamam şöyle de. <laughs> Bunu yapmazsam olmaz abi. Kudursunlar. Hep bende yapıyorlar. Hep bende yapıyorlardı. Dedim hep herkes bana yapıyor ben de yapacağım dedim. Artık ben de yapıyorum. Şu dislike'dan. Yani insan çıldırıyor ya. Hep bana yapıyorlardı. Oğlum herkesi mi alır lan bir? Oğlum Nani çok iyi. Oğlum bak internet kasıyor. Yapma abicim. Çat. İşte bu. <laughs> İşte bu. Bayağı eğlenceliydi evet. Artı 10. Oğlum Nani ile ilk maçta win aldık he. Nani daha iyi. Asla. <laughs> Nani daha iyi bu arada, ben onu keşfettim. Ah be açılmadı. Neyse ikinci maçımızı da atalım Nani ile. Bu son.
Oğlum ilk maçımda kazandım lan Nani ile. Nani iyi bu arada gibi. Veya ben iyi oynadım bilmiyorum. Ben zaten pro olduğum için. Barcelona mı? Sen gel. O Barley'di değil mi? O nerede abi? Oh, Tomar 753. Korkulur abi. Sen niye vurmuyorsun aga beni? Vursana birader. Vurursam ölürsün demiş galiba. Birinci maç verimli geçiyor. İkinci maç çok kötü geçiyor. Ben anlamadım ya. Allah Allah. Max'te birinci maç iyi geçti. İkinci maç çöp. Nani'de de aynı şekilde oldu. Bu arada arkadaşlar ben bronz olmuş. <laughs> Düştük. Çok ilgilenmiyordum aşamalıyla. Ayrıca aşamalı da çekmek istiyorum arkadaşlar. Eğer like atarsanız onu da çekeceğim. Yani Brawl Stars bayağı sarıyor arkadaşlar. Ben hemen şunu da değiştireyim bu videoda ve değişiklik olsun. Bunu yapmayalım abi. Allah belanı. Mesela Max'in şeyi yok muydu burada? Onu yapalım mesela bak. Bu güzelmiş gibi. Güzelmiş gibi ne oğlum, güzel işte. Şunu yapalım bak, bu güzel evet. O zaman arkadaşlar bu bölüm burada bitsin. Şundan için bak bu da mutlu. Beni de mutlu etmek için mutlu olsan oğlum. Bak mutlu dedim. Eşek. Ha bak bu da mutlu. Ben de mutlu yani olayım. O yüzden bir like atarsınız çok sevinirim. O zaman görüşürüz ve bay bay.